وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني استطاعوا مضيا.
يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما.
Aziz kardeşlerim, sevgili gençler, bu mübarek cuma saatinde Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, ikramı, ihsanı hepinizin üzerine olsun. Kılmış olduğumuz namazlarımızı Yüce Rabbim dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Bugün sizlerle, gençlerimizle, yukarıda kız öğrencilerimizle bir sabah namazı kılmış olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Allah sizden razı olsun. Sizleri görünce şu hadisi şerif aklıma düştü. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki, hiçbir gölgenin bulunmadığı bir günde, yani mahşer gününde, Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenecek yedi sınıf insan vardır. Bu yedi sınıf insanı sayarken içlerinden birisinin de huzuru, neşv-ü nemayı, gönlünün huzurunu mescitlerde, camilerde bulan gençlerdir buyuruyor. Bizlere işaret ediyor, sizlere işaret ediyor. Bu müjdeye nail olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Bu dünyada ne için varız? Rabbimizin ve Peygamberimizin bu müjdelerine nail olabilmek için, en güzel ameli işlemek için varız. Mülk suresini hatırlayın. Estaizu billah. Tebârekellezî biyedihil mülk. Mülkü elinde bulunduran Allah'ın adı ne yücedir. Mülk ile hem kainatın ve içinde olan her şeyin sahibi.
anlamını veriyoruz. Hem de kainatın ve içindeki her şeyin idarecisi, idaresini elinde bulunduran Allah'ın adı ne yücedir. Ve hu alâ kulli şeyin kadir. O her şeye kadirdir. Ellezî halakal mevte vel hayâte. Ölümü de hayatı da o yarattı. Niçin? Niçinin cevabı? Liyebluvekum, sizi imtihan etmek için. Eyyukum ahsenu amele. Hanginiz daha güzel amel işliyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yarattı. Demek ki kıymetli kardeşlerim, dünyada bulunmuş olmamızın hikmeti en güzel işi hangimiz yapıyoruz? Bunun tespit edilmesi ve ahirette ona göre bir karşılığa, bir cezaya ya da mükafata, mükafatla karşı karşıya. Mükafata nail olmamız ya da ceza ile karşı karşıya kalmamızdır. Bunun için gayret ediyoruz. Bunun için ibadet yapıyoruz. Bunun için hayır hasenat yapıyoruz. Güzel işler, güzel ameller yapıyoruz. Estaizu billah. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey nefsini kötülüklerden arındırmış, kendisini kötülüklerden arındırmış nefis, insan. Bunun için ibadet ediyoruz. Ruhumuzu, gönlümüzü, aklımızı, zihnimizi, kalbimizi kötülüklerden arındırmak için ibadet ediyoruz. O imtihanı böyle kazanacağız. İrci'i ila rabbiki. Rabbine dön. Radiyeten mardiyye. Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı olarak. İrci'i, dön, ila Rabbik. Rabbine dön. Bizim Rabbimizden rızamız ne demek? İşte şu anda içinde bulunduğumuz ortam, Rabbimiz bizi namaza davet etti.
Başımızın üstünde yeri var bu davetinin. Ya Rabbi işte geldim. Senin için secde ediyorum. Senin için rükû ediyorum demektir bizim Rabbimizden razı olmamız. Rabbimiz şu kötülüğü işleme dedi. İşlemiyorum ya Rabbi. Çünkü sen emrettin. Senin emrini yerine getirmek benim boynumun borcudur. Müslümanca bir tavır. Müslüman işte bu emre teslim olan insan demektir. Müslüman nehilere, nehilerden uzak olmak için, haramlardan uzak olmak için söz veren insan demektir.